Hi everybody. Herkese merhaba. Bugünkü videomuz meyvelerle ilgili. Okunuşu fruits, meyveler. Fulya'dan aklımıza gelebilir. Fulya, fruits meyvelerini çok sever. Yani bir marka olarak ele aldık. Meyveleri fruits dedik markasına. Fulya fruits meyvelerini çok sever dediğimizde fruits meyveler demektir. Haydi gelin birlikte meyvelere bakalım. Apple, okunuşu apple. Elmanın içine pil girmiş. Apple okunuşu elmanın içine gördüğünüz gibi pil girdiği için apple, elma. Orange, portakal. Orada anne gel, turuncu portakallar var. Buradaki kelimeyi bölümlere ayırdım ve or orada, an anne, gel turuncu portakal var. Görselimize baktığımızda kızla anne birlikteler. Kız portakal ağacını görüyor ve annesine orada anne gel turuncu portakallar var diyor. Orange portakal demektir. Bir diğer anlamı da renkli olarak turuncu demektir. Bu yüzden görselimizdeki örnekte orada anne gel turuncu portakallar var diyerekten portakal orange. Melon. Meltem on numara melon kavun sever. Meltem'in kısaltılmışı Mel. on numara on. Meltem on numara melon kavun sever dediğimizde melon kavun demektir. Watermelon. Okunuşu watermelon. Gördüğünüz gibi melon kavundu. Water da su demek. Kavunun sulusuna da biz karpuz diyoruz. Watermelon karpuz. Water seyahatte karpuz ikram etti. Okunuşuyla bağdaştırmamız gerekiyor. Okunuşuna lütfen dikkat edin. Water'u, wo seyahati, seyahat esnasında otobüs yolculuğunda yani karpuz ikram etti. Watermelon. Seyahatte karpuz ikram ettik dediğimize göre watermelon karpuz. Banana. Bana nasıl mutluluk verir banana muz dediğimizde banana bana, nasıl dediğimizdeki na harfi banana birleştiğinde muz olur. Bana nasıl mutluluk verir banana muz? Yani muzumuzun İngilizcesi bananadır. Strawberry. Okunuşu strawberry diyerekten ve Strawberry Bey bize çilek ikram etti. Gördüğünüz gibi bize çilek ikram etti. Çilek, strawberry. Aklımızda bu şekilde kalabilir. Strawberry Bey dediğimizde bize çilek ikram etti.
Peach, şeftali teyze peach kremini her gün kullanılır. Şeftali demektir peach. Şeftali teyze bize peach kremini her gün kullanır diyerekten örneğimizi vermiş bulunmakta. Pear okunuşu perdenin arkasında armut yiyor. Bakın pear diye armutumuzu gösterdim. P harfi perde, arkasında R ve burada da gördüğünüz gibi pear oluştu. Perdenin arkasında çocuk armut yiyor. Lemon. Lemon teyze limonlu kek yaptı. Lemon teyzemiz burada ve lemonun Türkçesi limon demektir. Lemon teyze limonlu kek yaptı. Cherry, kiraz. Cherry bahçesinden kiraz topladım. Cherry kiraz demektir. Gördüğünüz gibi bahçeden kiraz toplamış. Cherry bahçesinden kiraz topladım. Grape, grape bağlarında üzüm topladım. Hepsi çok lezizdi. Gördüğünüz gibi görselimizde bağlarımız var. Grape bağlarında üzüm topladım. Hepsi çok lezizdi. Grape, üzüm. Plum. Plump'ın anlamı şişman demektir. Bir kelime de öğrenelim burada. Plum şişman. Şişman erik bize merhaba diyor. Plum, erik. Plum dediğimizde şişmandan aklımıza gelsin. Şişman erik merhaba dedi. Pomegranate, narlardan bahsediyoruz canlarım benim. Pomegranate dediğimizde nar, narları Pomegranate süpermarketinden aldık. Pomegranate nar demektir. Tekrar görselimizdeki örneğe bakalım. Süpermarketimiz ve süpermarketimizin ismi Pomegranate, yani nar süpermarketi. Narları Pomegranate süpermarketinden aldık. Pomegranate nar. Tangerine. Tangerine amca, amca bize mandalina verdi. Tangerine amcamızın çok büyük mandalina ağaçlarının olduğu bir bahçesi var. Okunuşu tangerine'dir mandalina'nın. Tangerine amca bize mandalina verdi. Tangerine, mandalina. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Meyveleri bu şekilde ele aldık. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.